Arkadaşlar benim bu aktifliğim şaka mı ya? Ne oluyor? Video çek çek çek. Ne yapıyorum ben ya? Ama sanırım son videom olacak çünkü tripodum kırıldı. Neyse arkadaşlar, bugün tekrar sizinle kızlar soruyor mukbang çekeceğiz. Normalde ben asker anılarını anlatmak istiyordum ama size de bir sorayım, eğer istiyorsanız bunu anlatayım. Çok bir şey yaşadım. Hayır, böyle ahım şahım bir şeyim yoktu ama tabii ki de anlatmak isterim size de. Çünkü herkes artık anlatmakta yoruldum. Bundan sonra diyeceğim ki YouTube'da videom var, aç izle. Size sorayım burada. Eğer istiyorsanız bir sonraki videoda onu anlatabilirim. Bir de şöyle bir şey, benim şimdi boykot yaptığım için kolam da Kola Turka'dır bu arada. Beni tanıyanlar bilir, ben kola diğerlerini içmiyorum. Boykot yaptığım için yiyecek bir şey yok yani, noodle yiyorum. Şimdi Beyza bana kızıyorsun sürekli noodle sağlıksız yiyeyim ama kanka ne yiyeceğim başka? Başka bildiğiniz boykot olmayan bir şeyler varsa söyleyin, onları da yiyeyim. Bugünkü videoda tekrar kızlar soruyor da salak salak soruları okuyacağız ama çok da bir şey bulamadım yani, böyle hemen aradım, bir yarım saat falan bakıyorum. Umarım beklentinizi karşılar bu video. Hazırsanız bismillah diyerek başlayalım. Sevgilim benimle fotoğraf atsın istemiyorum. Nasıl açıklarım bu durumu? Kullandığım Instagram hesabı vlog tarzı, takipçilerimin de ailemin de arkadaşlarımın da aktif olarak takip ettiği bir hesap. Ben fotoğraf atıyorum onunla, o da atmak istiyor ama ben... Atıyor musun kanka? O da atmak istiyor ama ben onun hesabına gözükmek istemiyorum. Çok pardon. İşte kimseyi yargılamayın. Bir dinleyin. Bir dinleyin. Bir fotoğraf atınca hemen hayırlı olsun mesajları, benimle tanışmak isteyen eş, dost, akraba, hiç hoşlanmadığım şeyler. Niye millet seninle tanışmak istiyor? Benim çevrem dar. Akrabalarımla görüşmüyorum. Annem ve babamla görüşüyorum sadece. Sağ ol kanka. <laughs> Onun çevresi geniş, sürekli bir konu bir olay. Dahil olmak istemiyorum. Ama anlamıyor, üzülüyor. Benden mi çekiniyorsun diye. Çekinsen ben de paylaşmam. Kanka bunu okuyana kadar seni haksız bulmuştum bu arada. Niye istemiyorsun? Yoksa aldatıyor musun? Başka biri var hayatında diye. Ama sen paylaşıyor musun? Onu paylaşmamasını istiyor musun? Bunu açıkça söyleyebilirsin. Yani ben en azından bir şeyler kesinleşmeden, ciddileşmeden senin akrabaların tarafından tanınmak, çevren tarafından tanınmak istemiyorum diye. Ben de mesela iki tarafında isterim. Yani ben de paylaşayım, o da paylaşsın. Ama şöyle değil, ben mesela sevgili oldum. Bir hafta sonra hayatımın aşkı işte, ben aşkın öyle böyle değil. En azından bir süre geçsin artık, her şey otursun. Ne bileyim nişan falan konuştuktan sonra bir şeyler paylaşın. Sonraki soruya geçiyorum. Karım ile boşandık. Boşandıktan 2,5 ay sonra ben birini sevdim. Evlendim. 2,5 ay sonra öğrendim ki eski karım hamileymiş şimdi. Şimdiki K. Öncelikle A0 Türkçe için teşekkür ediyorum. SNR herhalde sonra demek. Öyle çevirdim ben. Karım ile boşandık. Boşandıktan 2,5 ay sonra ben birini sevdim. 2,5 ay sonra öğrendim ki eski karım hamileymiş. Şimdi karım ile boşandık. Bu bir yıl önce oldu. Başıma daha neler geldi? Neler demiş. Şimdi bir yıl önce boşanmışsınız.
Ha yoktu. Okey. Şimdi biraz anlamaya çalıştım yani ne demek istiyorsun? Anlatıyorum. Karısıyla boşanmışlar. 2,5 ay sonra demiş ki karısı, ben hamileyim. Ama bu süre zarfında çocuk hemen başkasıyla sevgili olmuş. Hem kadını hamile bırakmış, sonra başkası şey yapmış, onunla da hamile bırakmış, bilmiyorum o kadarını daha yazmış ama diyor ki başıma daha neler geldi neler. Kanka o boku yerken düşünseydi, madem ayrılacaksınız niye böyle bir şey yapıyorsun? Çocuk yapıyorsun sonra boşanıyorsun, nasıl yani? Sonraki soru. Eşiniz size yemek yerken eşlik etmese tepkiniz ne olurdu? Kanka aç değilse yemeyebilir ya. <laughs> Ne diyeyim, ben de istemem mesela beraber hazırlayalım oturalım yiyelim ama aç olmayabilir kanka, herkes aynı hayatı yaşamıyor. Belki de sorunları vardı eşinin. Belki de seni aldatıyordur. O yüzden sen daha vakit geçirmek istemiyordur. Vicdan azabı çekiyor olabilir ya, ümit verdim gibisinden. Benim o polyanlacılık. Gerçekten anlamıyorum bu erkeklerin ne oluyor? Kadınlara kredi çektirmeler, borç almalar, onları geri ödememek. Kadınlar bunu neden yapıyor onu da anlamıyorum. Evet kadınlar bunu neden yapıyorsunuz? Çok yakın arkadaşım var böyle. Sevgilisi değil ama birisi için kredi çeken. Şimdi arayıp onu videoya dahil etmek isterdim. Neden böyle bir şey yaptın diye. Ben mesela Allah düşürmez, kınamak kimseyi tabii ki de istemem. Biliyorsunuz benim lafımdır. Kınamayın başıma gelir diye. Yani neye güveniyorsunuz? Ve nasıl utanmıyorsun? Ben var ya çok utanırım. Yani Allah kimseyi kimsenin eline baktırmaz. Çok kötü bir şey. O yüzden herkes maaşını direkt gidip bir şeylere şey yapmayın. Biraz yatırım yapın, kenara koyun. Ben demeye utanırım muhtemelen. Yani şöyle bir şey olabilir bu arada. Nişan yapmışsınızdır, evlilik arifesidir. Dersin ki aşkım işte böyle böyle durum var, işte ben ne bileyim kredi puanım düşük, kredi vermiyorlar, sen çekelim ama ben ödeyeceğim. O güveni vermişsen zaten hem size kadın teklif eder veya çekim, ya ben gene çekinirdim galiba ama bu şekilde ilerlenebilir bence. Niye çektiklerini bilmiyorum ama eğer kasıtlı bugün aşkım uyandım sen kredi çekme isteğiyle ben sana bir an önce kredi çekmek istiyorum deyip uyanan yoktur. Bence istedikleri için çekiyorlardır. Bence erkeklere sormak lazım niye karınızdan sevgilinizden istiyorsunuz? Karınızdan isteyebilirsiniz de sevgiliniz ne alaka? Erkekler konuştuğu kıza senin ne kadar etkilendiğim kız olmadı derse yalan mı söylüyordur? Daha önce konuştuğum kızlar oldu ama bu kadar etkilendiğim olmadı diyen erkek doğru mu söylüyor yoksa yalan mı söylüyor? Yoksa her konuştuğu kıza da mı aynısını söyleyecek senin kadar etkilendiğim olmadı diye? Şimdi eğri oturalım doğru konuşalım. Küçük bir parantez açıyorum. Demek ki ağızda yemek varken niye konuşuyorsun? Bu videonun amacı o. Yoksa ben de konuşmam tabii. Ben de erkek olduğum için sana kötü bir haberim var. Evet kanka. Herkes aynısı söyleniyor. Maalesef ben de çok örneklerini gördüm. Kendimden demiyorum ama. Aşkına ölüp bitiyor, ayrılıyor. Ertesi hafta sevgili yapmış. Diyor ki sen aşkımdan bitiyorum. Gerizekalı millet biliyor sen onun için neler yaptın. Şimdi ne oluyor sana?
Kendini rezil ediyorsun aslında. Yani kınamak istemiyorum. Allah'ım inşallah başıma gelmez ama ben mesela hala yalnız olmamın sebebi benim en son ilişkim lisede falandı. O da 2,5 sene falan sürmüş. Çok hatırlamıyorum. Biriyle ilişki yaşayabilmem için, ilişkiden kastım şey değil, yanlış anlamayın. Sevgili falan olabilmem için bir şey hissetmem lazım. Ben şunu yapamam ya, bu benim karakterime ters. Kesinlikle aksini düşünen erkekler vardır. İstediğiniz gibi de düşünebilirsiniz. Gideyim bir günde işte 30 kişiyi ekleyeyim. Bunların 20'si bana geri takip yapsın. 10 kişiyle konuşayım. Hangisine ısınırsam o benim hayatımın aşkı olsun. Ben ona sevgili olayım. Böyle bir şey yok. Aynı anda hep 10 kişiyle konuşuyorsun. Sonra birine diyorsun bu benim hayatımın aşkı. Ama konuşmaya devam ediyorsun diğerleriyle. Artık adını koyduktan sonra herkes çıkarıyorsun. Bu bana doğru gelmiyor. Tabii ki siz kendi doğrunuzu yaşayabilirsiniz ama dilerseniz bu yüzden beni de kınayabilirsiniz. Bir de şunu demek istiyorum arkadaşlar. Çoğu insan beni sesimden, konuşmamdan vurmaya çalışıyor ama bunu ben daha önceki videomda söylemiştim. Bu benim tercihimde olan bir şey değil. Ne bileyim bu kadar düzgün konuşmam, sesimin bu şekilde olması falan cart curt. Hatta birisi bundan önceki videoma yazmış, yorumu sildim, engelledim seni. Çünkü artık şey yapmak, bunlarla uğraşmak istemiyorum. Herkesin aynı olgunluğa erişmesini bekleyemem tabii. Niye dedi Mükremin gibi konuşuyorsun? Doğal ol biraz. Ne yazmış? Öyle bir şey yazmıştı. Şimdi ben kimse gibi konuşmaya çalışmıyorum. Kimsenin taklidini de yapmıyorum. Tam Mükremin'i bu arada gerçekten çok seviyorum. Çok da gülerim. Ama ben onun gibi konuştuğumda düşünmüyorum. Yani burada bağırıp çağırmıyorum. Ki bağırıp da çağırabilirim ama niye bu kadar insanları bir kalıba sokma çabanız var onu da bilmiyorum. Sonuçta bu konu hakkında ilk ve son yorumum olsun arkadaşlar. Bir kitabı okumadan kimseyi lütfen kapağına göre yargılamayın. Teşekkürler. Bu kadar da muzip bir insanım işte. Sonraki soruya geçelim tatsız. Bir insan neden durup dururken küser arkadaşlar? Baba geldi, baba konu hakkında <laughs> konuşmak istiyor. Bunu bilmiyorum. Çünkü ben de aynısını yaşıyorum. Mesela biriyle bir gün konuşuyorsunuz, ertesi gün tamamen soğuk. Ben mesela bunu yapıyorum. İnkar edemeyeceğim. Bunu yapıyorum. Şimdi dizimi falan atıyormuşum, rahat rahat konuşalım. Bunu evet ben yapıyorum ama karşı taraf hatasını anlasın diye. Ve bu uzun sürmüyor veya şey yapmıyorum. Bir gün sıcak bir gün soğuk oynamıyorum. Biriyle küsüyorsanız sebebini söyleyin, tamam mı? Baktınız salak anlamıyor hatasını. Deyin ki böyle böyle olduğu için senden geri çekiyorum kendimi. Bir de mesela küsüyoruz. Gidiyor millet diyor ki niye konuşmuyoruz? Diyor ki benim onunla bir sorunum yok. Kanka ben kafamda mı kuruyorum? Ben deli miyim yani? Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ben kasıtlı insanları manipüle etmeye çalıştığını düşünüyorum. Kasıtlı insanların psikolojisini bozmaya çalıştığınızı düşünüyorum. Kendi bokunuzda boğulun. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Benim kalbimde bugün buna müsaade etti. Size o kadar nokta. Sonraki soru eski <laughs> benim sinirlenince sesimin hızlanması, yükselmesi.
Eski sevgilimin 3 aydır takipçisi artmıyor. Sevgilisi olabilir mi? Ahlaksız, korkunç biriydi. Bana çok haksızlık etti. Mutlu olmasını istemiyorum. O karakteriyle Allah'a havale ediyorum. Şimdi şu güzel Allah'a havale etmişsin, okey. Ama sen niye bunu mesela araştırıyorsun? Sonuçta eski sevgilin. Artık bitmiş, bitmiş gitmiş, ne bok yerse yesin. Birincisi bu. İkincisi evet sevgili yapmış. Çünkü erkekler böyle arkadaşlar. Sevgilisi takipçisi artmazsa, sabit kalırsa veya azalırsa net sevgili yapmıştır. Çünkü ben de erkeğim, biliyorum. Ben böyle yapar mıydım? Benim gene takipçim artardı ama bu şey olarak düşünmeyin. Aa ben gene yok sevgilimi aldatayım. Orospuluk yapayım. Milletin şey peşine gene ne olur ne olmaz. Belki ayrılırız, başlarına ekleyeyim. O kafada değil. Ne bileyim bir ortama girmişizdir, tanışmışızdır. İş arkadaşındır, carçurt. Ama eski sevgilin olduğu için bence bunu da uzatma. Sonraki soru. Kızları zorbalamayı ve özgüvenlerini kırmayı nasıl bırakabilirim? Bu kötü bir huy mu? Bu da benim çevremde var. Diyeceksiniz Metin senin çevren nasıl bir boy? Ama arkadaşlar benim çevrem gerçekten çevre yani ben her cinsiyet tanıyorum. Her kalıpta insan tanıyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani her insanı tanıdım. 24 yaşındayım. Toplam 5 mağaza gezdim iş olarak. Müşterisinden çalışma arkadaşına, yoldan geçene her şey, yani AVM çalışan herkesi tanıyorum artık ve böyle bir arkadaşım da var. Kısadan hisse yani. Uzun lafın kısası. Neyse soruda diyor ki öncelikle bundan ben de memnun değilim ve kimse beni yargılamasın. Bazen flörtlerimi bu hususta kırıyorum ve onları terk edince de üzülüyorum. Benim eski iş yerimden böyle bir arkadaşım var. İki arkadaşım hatta izliyorlarsa anlarlar. Aralarını yapmaya çalışıyorum ama kız diyor ki bana, kanka diyor çocuk diyor sürekli diyor beni zorbalıyor. Sürekli şey kendini övüyor. Bana şey beni zorbalıyor. Dedim ya ona söyle o zaman böyle oldu. Ondan sonra ben de böyleyim. Sen öyleysen kanka yapacak bir şey yok. Ben elimden geleni yaptım, sizi konuşturdum. Uymadıysa birinizin taviz vermesi gerekiyor. Ya biriniz katlanacak buna ya da biriniz kendini köreltecek mi? Benim A0 Türkçem. Ya kendini törpüleyecek yani. Sonraki soru, video da çok uzun oluyor. Sevgilim askerde, onu aldattım. Şeyim benim kız arkadaşım. <laughs> Bir ay kaldı gelmesine, çok boşluktaydım, sıkılmıştım. Bir çocuk vardı, benimle hep ilgileniyordu. Bir akşam yemek yedik, dolaştık, sonra arabasında oldu. Sevgilim askerden dönünce ağlıyorum. Onu döndüğünde ya belli edersem ne olacak? Sevgilim askerden dönecek ağlıyorum. O döndüğünü anlamaya çalışıyorum bazen sonra. Şimdi şöyle kanka. Askeri öyle bir psikoloji ki orada aldığınız bir haberde, almadığınız bir haberde sizi böyle perişan edebilir. Orada çünkü çok yalnızsınız. Hep böyle telefon başına inanın ki bekliyorsunuz ki yani biri bir şey desin, biriyle bir konuşayım, bir muhabbetim olsun, carçurt bir şey.
Ya o an düşünsene o haberi aldığını, ben işte ne bileyim seni aldat, ayrılmak istiyorum. Bunlar orada intihar bile ettirir. Şaka söylemiyorum, intihar bile ettirir böyle şeyler. Öyle bir psikoloji. Orada zaten psikolojiniz net bozuluyor. Ama kanka o senin biraz olun yani. Yaşın da 36 <laughs> yaş ne alaka? Yani ne yapmaya çalışıyorsun? Diyorsun boşluktayım. Kanka lütfen. Yani bu insan içinde olan bir şey. Gene kınamak istemiyorum. Allah'ım boşluğa kimseyi düşürmesin. Kimseyi aldattırmasın. Burada sen onsuzsun ama çocuk da on. Yani biliyorsun, bilmiyor musun kızın sevgilisi var askerde. Yani erkeğin erkeğin halinden anlaması lazım. Ki bizim erkekler anlamaz da genel erkekler bence anlamaz başka erkeğin halinden. Yok kanka ya. Çok hiç hoş değil. Etik değil yani. Bu biraz senin hatan gibi geliyor, kusura bakma. <clears throat> Ben normal genelde kızlara hep hak veririm. Erkeklere vermem. Ama bu sefer kanka sen olmadı. Arkadaşlar video bayağı uzun oldu. O yüzden videoyu burada bitireceğim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hep böyle ilişki şeyleri oldu. Belki de videonun başlığına ilişki tavsiyeleri falan koyarım. Bir sonraki videoda dediğim gibi eğer asker anılarımı anlatmamı istiyorsanız lütfen yorumları yazın. Ona göre ben de bir sonraki videoyu hızlandırırım, çekerim. Birlikte eğlenmiş oluruz. Çok tatsız konular ama eğlenirsiniz muhtemelen. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, video hakkında, ileriki videolar hakkında yorum bırakmayı, videoya hype atmayı, hype diye bir şey gelmiş ben YouTube'da değilken böyle bir şey var. 3 defa hype atabiliyorsunuz galiba haftada. Hype atmayı da unutmayın. O öne çıkarıyormuş videoyu. Unutmayın lütfen. Bu da şey gibi oldu. Bir tane kız vardı ya, Ece miydi? Diyor ki işte ne bileyim mail hesabıma abone olmayı, Pinterest'imi takip etmeyi, Tumblr'dan eklemeyi, Snapchat'imi eklemeyi unutmayın. O diyen kız gibi oldu. Birçok şey istedim ama böyle şeyler olacak ki bizi motive etsin, daha çok şey yapalım, YouTube'a yönelelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.